Diana and Roma Family.
<gasps> Ha? Kız üzgün. Görev zamanı. Takım hazır.
Hayır. Gidelim. Vay. Hadi.
Dikkat! Önemli bir görevimiz var.
Ha? Ne?
Onun gülümsemesini geri getirmeliyiz. Göz kamaştırıcı saç modelleri, muhteşem makyajlar, havalı kıyafetler. Üzgün bir çocuk için en güzel partiyi verin.
Tamam, anlaşıldı. Neşe patlaması operasyonu başladı.
İyi şanslar.
Kızlar bakın. Hadi parti yapalım. Yaşasın.
Hey kızlar, bu bir görev, parti değil.
<gasps> Hay aksi, özür dileriz. Ha? Kızlar geldik, gidelim. Yaşasın. <laughs>
Ne güzel bir yer. Göz alıcı kızlara hoş geldiniz. <laughs>
Bak ne kadar tatlı.
Çok havalı.
Doğru yere geldik. Gizli görev için buradayız.
Başlayalım.
<laughs>
Bugün spa günü değil, bu ciddi bir şey.
Tamam, üzgünüm. Sürpriz. Bu.
Tamam.
Bu. Kızlar yeni stilimi beğendiniz mi?
Hayır, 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 hayır.
Peki ya şimdi? Belki başka bir şey denemelisin. Tamam. <laughs> La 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 la. Vay. Çok güzel.
Pom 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 pom.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Bak. Bak.
Makyaj zamanı.
Beğendim. İşte bu ve bu.
Tamam, başlıyoruz.
Teşekkürler. Çok güzelsin. Hı hı. Ve şimdi yeni kıyafet yapalım.
Hadi.
Hadi. Çok eğlenceli. Bitti. Hazırız. Prenses. Diva. Cüretkar. Funky.
Kızlar, buna ihtiyacınız var.
Vay! Teşekkürler. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Sırada ne var? Bu taraftan hadi gidelim. Açıl susam açıl.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> <laughs> Kızlar, duydunuz mu? Evet, gidelim. <laughs> Ha? Eğlenmek ister misin? Hayır, havamda değilim. Planımızı hayata geçirme zamanı. Evet. Vay canına. Çok güzelsin. Aynaya bir bak. Tamam. Çok güzelim. Kızlar sağ olun.
Hadi parti yapalım.
Hadi parti yapalım. Yaşasın.
Yaşasın.
Tamam.
Oh, let's go to the candy town. Be my friend, be the number one.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Görev tamamlandı.
Günaydın. <laughs>
Günaydın prenses.
Günaydın örümcek. <laughs> Parlak altın tacım. <laughs> La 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 la. Hoşuma gitti. Bu iş görür. Günaydın prenses. Günaydın prenses.
La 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 la. La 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 la. Bu prensesin baloya gelmesi için davetiye. Lütfen bunu prensese götür.
Ha? Aa, bu da ne? Kraliyet balosuna davetliyim, hazırlanmalıyım. Ha? Baloya davet edildim. Yaşasın. Hadi. Ah evet.
Hadi kahvaltı yapalım.
Hı hı. Ben acıktım. Boş. Hayır. Anlaşılan bugün kahvaltı edemeyeceğim. İlk yemeğimin vakti geldi. Cupcake.
Yemeğiniz servise hazır.
<laughs> Ejder meyvesi. Teşekkürler. Her şey benim için mi? Vay.
Ha? Hey! Bu sizin için değil.
Özür dilerim, bilmiyordum. Nefis.
Yıkanma zamanı.
Duş almaya hazırım.
Elbette.
<laughs> La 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 la.
Altın yüz maskesi burada.
Teşekkürler. Banyo yapma zamanı. Ne? Bu ses de ne? Su faturanızı ödemediniz. Nasıl banyo yapacağım? Fakir prensese yardım edeyim. Ah evet. Ha? <gasps> Yaşasın.
Bir sonraki adım güzellik.
<clears throat> Ne tercih edersiniz?
Süper şık saç ve süper şık makyaj istiyorum.
Anladım efendim. Tamamdır.
<gasps> Kraliyet balosuna bu şekilde gidemem. Kovuldun.
Bir daha olmayacak. <laughs>
Saçımı kıvırmak istiyorum. Bu bana yardımcı olur. La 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 la. Güzel görünüyor ama biraz makyaj gerek. Ah evet. La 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 la. <laughs> Çok güzel. Ha? Güzel makyaj. Paylaşır mısın? Teşekkürler ama ne demek istedin? Kıpırdamadan dur. Ah hayır. Ne? <laughs> Şimdi daha iyi. Rica ederim. La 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 la. Şimdi balo elbisesi seçme zamanı. Mor, pembe, kırmızı. Bunlar altın rengi değil. Ah evet. Tam ihtiyacım olan şey. <laughs> Çok daha iyi. Balo için süslü bir elbisem yok. <gasps> Buldum. Bundan bir balo elbisesi yapabilirim. Vay! İnanılmaz oldu. Çok güzelsin. Sağ ol, sen de. <laughs> Merhaba, kraliyet balosuna geldim.
Merhaba, davetiyeniz lütfen.
Ha? Ama onu attım.
Davetiye yoksa partide yok. Ha?
Merhaba, kraliyet balosu burada mı?
Evet, lütfen davetiyenizi verin.
Tamam.
Yaşasın.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ha?